Bugün sizinle Anadolu'da e, Kurtuluş Savaşı'nın hemen öncesi diyelim, o çalkantılı günlere bir yolculuk yapıyoruz. Merkezimizde ise idealleriyle küçük bir kasabanın kaderine dokunan genç bir öğretmen var, Aliye.
Evet, İstanbul'dan geliyor Aliye. Yepyeni bir umutla, büyük bir misyonla, kendi deyişiyle toprağınız toprağım, eviniz evim, bir ana, bir ışık olacağım ve hiçbir şeyden korkmayacağım diyor. Güçlü bir başlangıç.
Çok güçlü. Ama geldiği yer, hani savaşın o ağır gölgesi altında ezilmiş, e, kendi içinde derin ayrılıkları, kökleşmiş ön yargıları olan bir kasaba. Zor bir zemin yani.
Hem de nasıl? Tam da bu noktada Aliye'nin gelişi, kasabada zaten var olan hani o alttan alta kaynayan gerilimleri birden su yüzüne çıkarıyor. Bir katalizör etkisi yaratıyor adeta.
Kimden var peki bu gerilimin taraflarında?
Şöyle düşünelim, bir yanda milli mücadeleyi yani Kuvayi Milliye'yi destekleyenler var. Diğer tarafta ise hem e, dini taassubu temsil eden Hacı Fettah Efendi gibi figürler, hem de mevcut düzenin devamından çıkar sağlayan kasabanın ileri gelenleri yani eşraf dediğimiz kesim.
Anladım.
Aliye de tam bu fay hattının, bu çatışma alanının ortasına düşüyor. Onun o şehirli, modern, idealist tavrı, hiç taviz vermeyen duruşu, yerleşik düzeni ve onun temsilcilerini tabii ki rahatsız ediyor.
Hı hı.
Özellikle yerel, yerel maarif müdürüyle, e, sonra eşraftan Uzun Hüseyin gibi tiplerle yaşadığı o sürtüşmeler bize kasabadaki güç mücadelesini ve toplumsal değişime karşı direncin ne kadar sert olabileceğini çok net gösteriyor aslında.
Daha okula adımını atar atmaz başlıyor zaten bu mücadele, değil mi? Sınıfta bir otorite kurmaya çalışıyor ama eşraf çocuklarının o şımarıklığı, küstahlığı, hatta meslektaşı Hatice Hanım'ın alttan alta hissettirdiği kıskançlık.
Aynen öyle. Ama asıl kırılma noktası o kantarcıların şımarık oğlu Sabri'yi okuldan uzaklaştırması oluyor sanırım. Ve tabii ardından babası Uzun Hüseyin'le yüzleşmesi. O sahne çok çarpıcı.
Evet, o yüzleşme Aliye'nin ne kadar kararlı, ne kadar gözü pek olduğunu gösteriyor. Ama aynı zamanda düşmanlarını da biliyor sanki. Hatta çok kaba bir tehditle karşılaşıyor. Sen kim oluyorsun garı? Bu ifade bile tek başına o dönemin zihniyetini, kadına bakışı özetliyor gibi.
Kesinlikle. Çok aşağılayıcı ve cinsiyetçi bir tavır. Ama Aliye'nin cevabı da bir o kadar net ve dik. Ben Anadolu'ya çocuklarını okutmak için geldim. Çıkınız ve beni Maarif Müdürüne şikayet ediniz. Yani geri adım atmıyor, resmen meydan okuyor resmen.
İşte bu tavizsizlik kasabayı iyice bölüyor.
Tabii. Hacı Fettah Efendi gibileri için Aliye artık sadece farklı düşünen biri değil. O dini değerlere, geleneklere, yani aslında kendi otoritelerine doğrudan bir tehdit. Ve bu yüzden halkı ona karşı kışkırtmaktan hiç çekinmiyor. İşin kötü yanı bunu çok tehlikeli bir dille yapıyor.
O kanları helaldir meselesi mi?
Evet, ey ahali onların kanı kafirlerin kanı gibi helaldir diyebiliyor. Bu korkunç bir şey. Tam bu gerilim tırmanırken Kuvayi Milliye Komutanı Tosun Bey kasabaya geliyor.
Ah, yeni bir oyuncu giriyor sahneye.
Aynen. Ve Aliye ile Tosun Bey arasında o zor koşullarda e bir yakınlık, bir bağ oluşmaya başlıyor.
Bu Aliye için bir umut ışığı olabilir mi?
Hem evet hem hayır. Yani bir yandan bir destek, bir omuz buluyor belki ama diğer yandan da bu yakınlık onu kasabadaki siyasi kutuplaşmanın daha da merkezine itiyor. Yeni tehlikeleri açık hale getiriyor.
Ve işler daha da karışıyor galiba. Çünkü ihanet devreye giriyor.
Kişisel kinleri, çıkarları ağır basıyor ve düşmanla yani Yunan kumandanı Damyanos'la işbirliğine gidiyorlar.
Bu sadece siyasi bir ihanet değil o zaman.
Değil tabii, doğrudan Tosun Bey'i ve onunla birlikte onunla yakın gördükleri Aliye'yi hedef alan kişisel bir komplo bu. Sonuç, kasaba Yunan işgaline uğruyor.
İşte şimdi Aliye için durum çok daha vahim bir hal alıyor.
Kesinlikle. Ve bu işgal ortamında bir de Yunan kumandanı Damyanos'un Aliye'ye karşı geliştirdiği o kişisel takıntı var. Bu olayların yönünü tamamen değiştiriyor.
Nasıl yani?
Şöyle ki Aliye artık sadece idealist bir öğretmen değil, işgal gücünün komutanının kişisel ilgisinin, hatta belki de saplantısının odağında. Kasabadaki bütün entrikaların, güç savaşlarının tam ortasında kalıyor. Kendini ve manevi babası gibi gördüğü Ömer Efendi'yi korumak için çok tehlikeli bir oyun oynamak zorunda kalıyor.
Damyanos'la diyalogları da bunu gösteriyor sanırım. O sizi arada görmek isterim madmozel teklifi.
Evet, o üstü kapalı tehditkar teklife Aliye'nin verdiği cevap çok manidar. Ölüler ne Rumca ne de Türkçe konuşur. Bu cevap hem Aliye'nin zekasını, direncini gösteriyor, hem de içinde bulunduğu o korkunç çaresizliği, o ölüm kalım durumunu hissettiriyor.
Sonra Ömer Efendi'nin tutuklanması geliyor. Bu artık Aliye için bardağı taşıran son damla gibi.
Tam bir köşeye sıkışma anı, onu kurtarmak için bir umutla, aslında ondan nefret ettiklerini bile bile Hacı Fettah ve Uzun Hüseyin'in kapısını çalıyor.
Ama nafile tabii.
Tabii. Aldığı cevap sadece aşağılama ve katı bir ret.
Artık tam anlamıyla bir çıkmazda. Bir yanda uğruna her şeyi göze aldığı idealleri, öğretmenliği, diğer yanda yeni filizlenen bir aşk Tosun Bey ve korumak zorunda olduğu Ömer Efendi gibi insanlar. Hepsinin arasında sıkışıp kalıyor.
Aliye'nin hikayesi aslında işgal altındaki bir kasabanın, bir toplumun yaşadığı travmaların, ahlaki ikilemlerin bir özeti gibi.
Çok doğru. Etrafı düşmanlarla çevrili, yapayalnız kalmış genç bir kadının idealleri uğruna verdiği o mücadele, o dönemin bütün acısını, karmaşasını, bireyin önüne çıkan o zorlu ahlaki seçimleri çok güçlü bir şekilde yansıtıyor. Burada şu soru akla geliyor ister istemez, İnsan inandığı değerler için nereye kadar gidebilir? Fedakarlığın sınırları nerede başlar, nerede biter? Özellikle başkalarının hayatı da tehlikedeyken. Aliye'nin durumu bu soruları sorduruyor bize.
Peki, böylesine yoğun bir baskı, ihanet ve tehlike altında bir insanın ideallerine tutunması, onlardan vazgeçmemesi ne kadar mümkün olabilir sizce? Aliye'nin bu mücadelesinin hem kendisi hem de çevresi için bedelleri ne olacak? Onun bu zorlu yolculuğunun sonu nereye varacak? İşte bu sorular üzerine biraz kafa yormanızı istiyoruz.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için abone olun.